AREN TV'den hepinize merhabalar değerli dostlar. Uzun süre sonra, tam 43 ay sonra Abdullah Öcalan ile ilk görüşme gerçekleşti ve sürece dair Abdullah Öcalan'dan ilk açıklama geldi değerli dostlar. Görüşmeyi DEM Parti milletvekili Ömer Öcalan gerçekleştirdi. Aynı zamanda Abdullah Öcalan'ın yeğeni Ömer Öcalan, hepinizin bildiği üzere değerli dostlar. Şimdi Abdullah Öcalan sürece ilişkin ilk açıklamasında süreci silahlı çatışma zemininden siyasi zemine çekecek güçte sahip olduğunu vurguladı. Öcalan'ın açıklamasının detaylarını Ömer Öcalan sosyal medya hesabında paylaştı değerli dostlar. Bu detayları sizlere olduğu gibi aktarmak istiyorum. Haberimizi Duvar Gazetesi'nden sizlere aktarmak istiyorum. Duvar Gazetesi'nde yer alan habere göre değerli dostlar, şöyle ekrandaki fotoğrafı da küçültüp detaylarımızı sizlere aktarmak istiyorum. PKK lideri Abdullah Öcalan'a 43 ay sonra görüş izni verildi. Yeğeni olan DEM Parti Şanlıurfa Milletvekili Ömer Öcalan dün İmralı'ya giderek Abdullah Öcalan'la görüştü. Öcalan, koşullar oluşursa bu süreci çatışma ve şiddet zemininden hukuki ve siyasi zemine çekecek teorik ve pratik güce sahibim mesajı verdi. Ömer Öcalan görüşmeyi sosyal medya hesabında yaptığı paylaşımla duyurdu. Sayın Abdullah Öcalan ile en son yüz yüze yapılan görüşme 3 Mart 2020 tarihindeydi. Biz aile olarak yıllar sonra 23 Ekim 2024 günü Sayın Öcalan ile görüşme gerçekleştirdik. Bir yasal hak olan rutin aile görüşünün koşullar ne olursa olsun devam etmesini istiyoruz. Tecrit devam ediyor diyen Ömer Öcalan, Öcalan'ın açıklamalarına ve Öcalan'la görüşmesine dair şunları söyledi. Ömer Öcalan daha sonra bir tweet daha atarak Abdullah Öcalan'ın sağlık durumunun iyi olduğunu söyledi. Öcalan, koşullar oluşursa bu süreci çatışma ve şiddet zemininden hukuki ve siyasi zemine çekecek teorik ve pratik güce sahibim dediği ifade edildi. 23 Ekim tarihinde İmralı Ada Hapishanesi'nde Sayın Öcalan ile görüşme gerçekleştirdim. Bu ziyaret aile görüşmesi kapsamında gerçekleşti. Sayın Öcalan görüşmede genel siyasi gelişmelere ilişkin değerlendirmelerde bulunarak kamuoyuna şu mesajın iletilmesini istedi. Tecrit devam ediyor. Koşullar oluşursa bu süreci çatışma ve şiddet zemininden hukuki ve siyasi zemine çekecek teorik ve pratik güce sahibim. Sağlığı iyiydi ve herkese çok selamları vardı dedi Ömer Öcalan sosyal medya hesabı X'te yaptığı paylaşımla, yeni ismiyle X'te, Twitter eski ismiydi değerli dostlar, yaptığı paylaşımda Öcalan'la yaptığı görüşmenin detaylarını bu şekilde paylaşmış oldu değerli dostlar. Ve bizler de AREN TV olarak bu Önemli gelişmeyi sizlerle paylaşmak istedik. Bir video haberimizin daha sonuna geldik. Yayınlarımızın öne çıkması için yayını beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı, bildirim zilinizi açmayı unutmayın. Bir daha görüşmek üzere diyorum. Kendinize çok iyi bakın. AREN TV ile kalın.